Çizik, hasar.
Problem çizik, hasar, total araba yok problem.
Hiçbir şey yok. Geleceğim, bırakacağım sana. Gideceğim sonra.
Yeah, okay, problem.
Yes, tamam.
Okay. Uh,
Hangisini seçtiniz beyler?
Heh,
Hangisi?
Reisim ya, ya var ya reis ya, vallahi var ya o kadar
vallahi abi gönderdi abi.
Oğlum ben lan ben de anlamadım, ben iki yüz euroyu
mutlu oldum ki ya.
Ha, sen de mi anlamadın?
seçtim. Siz hangisini seçtiniz?
Biz de iki yüzü seçtik.
Biz de iki yüzü seçtik.
Tamam, ben de onu seçtim. En mantıklı o çünkü en az para orada yazıyor.
Vallahi. <laughs>
Bir de full kasko ya.
Reisim ya.
dört yüz euro çok kötü sürpriz oldu. Nereden kiraladınız siz?
Reis biz nereden kiraladık?
Şey Discovery nokta com.
Discovery nokta com C iki yüz kiraladık.
Vay, bu sürpriz oldu bana. Çok kötü yağmur
yeah, yeah, yeah,
Mercedes-Benz.
vardı, ben tuttum. Yani hava güzelken tutmasanız da olur, siz bilirsiniz, bilmiyorum.
Vallahi reis biz her türlü tutmamız lazım. Ev çünkü iki saat uzaklıkta burada.
Her taraf yokuş.
Uh,
Nereye gidiyorsunuz? Ev nerede?
Abi biz de bilmiyoruz ki. Sen nereden geldin abi?
Her yer yok. Ben İstanbul'dan geldim.
Biz de İstanbul'dan geldik. Ne zaman geldin abi?
Her yer yokuş mu abi?
Ben bir haftadır
Fatih Arslan.
Çabuk buralar.
buradayım. Evet, Fatih Arslan.
Ah, okay, tamam.
Is this true parking?
Yes.
Reis sen İngilizce de biliyorsun. Biz biz kim bilmiyoruz, geldik buraya.
Yok be, yarım yamalak ya. Biz ticaret lisesi İngilizcesi var bende.
Bizde, bizde o da yok.
Bizde o da yok.
Yes, no.
Nerelisin abi?
Rize.
Rize mi?
Evet.
Ben de Trabzon.
Neresinden?
Akçaabat.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Allah hemşeri oldum abi.
Okay, uh, so.
Heh, yaraydık.
Fatih.
Moment, minuta, just go araba control, one minute, okay?
Hangisi bunlar? Biraz bekleyin, arabamı kontrol edip gönderecek beni.
Okay, wait here. Or small.